Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi geldik çok önemli bir konu. Cinsiyetlerin mizacı. Cinsiyetlerin mizacını anladığımızda kadının neden e, kadınsal faaliyetlerde daha baskın olduğunu veya erkeğin neden erkeksel faaliyetlerde daha baskın olduğunu veya ikisinin de aynı mizaçta olmasına rağmen birisi diğerinden farklı olduğunu çok daha iyi anlayacağız. Aslında büyük bir rahmet var burada. E, yaratıcının e, muazzam bir e, ince detayla yaratılışını gözlemleyebiliyoruz burada. E, buna da cinsiyetin mizacı diyorum. Çünkü aynı mizaçtaki iki kişi, birisi bayan, birisi erkek olduğunda farklı davranışlar gösterebiliyor. Bunun e, açıklaması da e, cinsiyetin mizacıyla alakalı. Erkekler kadınlara göre e, daha sıcak oluyor. Çünkü dişilik soğuk ve ıslaklık, erillik de sıcak ve kuruluk gerektiriyor. Yani dişilik e, soğukluk, erkeklik de sıcaklık gerektiriyor. Bu demek oluyor ki kadınla erkek e, birbirlerine nazaran mizacen e, kadınlar daha soğuk ve nemli oluyor. Mizaçta e, bu iki detay çok önemlilik arz ediyor. E, bu mizaç e, değişikliği iki cinsi birbirinden fiziksel olarak, biyolojik olarak, huy olarak e, ve farkındalığını net bir şekilde anlayabiliyoruz. İkisi de safravi olsun. Kadınla e, erkeğin halleri, davranışları, fizikseli, e, biyolojik yapısı, huyu, karakter her şey farklı olabiliyor. Yani ama da dediğinizde e, ya o da safra, o da safra. Burada ne işin içine giriyor? O kadın safra, o erkek safra. O kadın demeli, o erkek demeli gibi. Burada e, mesela daha bir de detaylar örnek verelim. Erkek de e, balgami olsun, kadın da balgami olsun. İşte burada e, kadının erkeğe nazaran balgami özelliklerinin daha yüksek olduğunu görebiliriz. Veya kadın da safravi olsun, erkek de safravi olsun. Burada da erkeğin safravi özellikleri kadının safravi özelliklerine göre daha üstün olduğunu görebiliriz. Burada muazzam bir detay var aslında. Burada yüce yaratıcının, Rabbimizin aynı mizaçtaki kişilerin evliliğinde bile uyum olabilmesi için büyük bir rahmetle yaratım söz konusu. Düşünsene iki tane safra, ikisi de aynı derece safravi özelliklere sahip. Bir anlaşmazlık olduğunda o evde ne olur? Safra böyle ani sinirlendi, kadın da sinirlendi, ani erkek de sinirlendi. Ama ikisi de safra ya, ateş çıktı o evde yani. Savaş alanı oldu. İşte burada ne oluyor? Tam da burada e, yüce yaratıcının e, burada bile bir denge hususu gözetmesi, cinsiyetlerin de mizacına göre birbirlerinin nispetlerini birisini aşağıda birisini yukarıda tutuyor olmasındaki e, rahmet ile dengelenmiş oluyor. İkisi de safravi olsa bile ortada bir buluşabiliyorlar. Birisi çünkü daha az safra, birisi daha yüksek safra olduğu için dengelenmiş oluyor.
Yani safravi kadın, safravi erkek e, erkeğiyle safravi e, yaratılmış olsa bile e, erkekten birazcık daha safravi özellikleri altta olmuş oluyor. Dolayısıyla dengelenmiş oluyor. Yani kadınlar erkeklerle yan yana geldiklerinde daha e, şişman, daha sakin, daha hassas, daha alıngan, daha geçmişe e, yönelik olan, daha itaatkar yapıya sahip olan kadınlar oluyor. Erkeklerde ne oluyor? Kadınlardan daha güçlü olması, heyecanlı olması, daha çok yönetmeye meyilli olması. Bunların hepsi o özelliklerinden dolayı ortaya çıkmış oluyor. İşte bunların hepsinde cinsiyetlerin mizacıyla bir bağlantı bulunduğunu söyleyebiliriz. Günümüz şartlarında kadınların erkek gibi, erkeklerin de kadın gösterilmesi aslında çok ciddi bir sıkıntı. Kadınların önlerine koyulan, konan hedefler, işte e, zoraki kaldıkları yaşamlar, e, bunlar ne oluyor? Bunlar hem fıtratlarına hem de mizaçlarına zıt bir şekilde e, yaratılmış, yaratılışın e, zıttı yönünde e, sıkıntılar oluşabiliyor. Onların bünyeleri, bayanların e, bünyeleri birazcık daha latif ve bünye ve ruhları daha böyle hassas ve bu hassasiyetler koyulan e, hedefler ve ko- yaşam standartlarına göre erkeklerden daha naif diyebiliriz bunlara. E, ve bu durumdan kadınlar ciddi manada etkilenebiliyor. İşte bu e, erkeğin daha güçlü, daha kavram özelliklerini e, ortaya çıkarmak için bunları söylemiyorum. Ama e, kadının üzerindeki o fıtratın yaratılmıştaki detayları biliyor olması ve e, çevre dizaynın ve toplum baskısının da o yönde olmaması kadını aslında tabiri caizse bir zulme uğratmış oluyor. Özellikle fıtrat ve mizaçlar ters düşen zorlayıcı işler e, bu kadında da erkekte de maddi ve manevi hasarlara sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden, bu yüzden aslında şöyle durumlar e, çok yaşanıyor. İşte kadın kadın gibi olması durumunda, erkek olma, e, erkek gibi olması durumunda hayat daha güzel yönetilebilir hale geliyor ikisi açısından. Bu çok önemli bir detay. İşte mizaç ilminde bunu net bir şekilde kavrayabiliyoruz. Çünkü ikisi de safra, ikisi de safra. İkisi de balgami, ikisi de balgami. O aradaki farklılıklar yaratılıştaki ince detaylar aslında. Ve bu ince detaylara hakim oluyor e, isek hayat daha yaşanabilir hale gelmiş oluyor. Bunu da bu şekilde kavramış olursak daha güzel olur. Erkek erkek safra olacak, kadın kadın safra olacak. Buradaki, bunu ben söylemiyorum, yaratılıştaki farklılık söylüyor. Bu yaratılıştaki farklılık da büyük rahmet aslında. Selametle kalın.